Geliyor bir tane. Disney'de yayınlanacak. sekiz bölüm. Ee,
Herkese selamlar arkadaşlar. Yine bir magazin haberi videosu ile karşınızdayım. Ben trend Haber. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Şahan Gökbakar eşiyle birlikte böyle görüntülendi. Uzun süredir ortalarda görünmeyen Şahan Gökbakar yalnızca sosyal medyadan yaptığı paylaşımlarıyla takip ediliyordu. Bugün ise eşiyle görüntülenen Şahan Gökbakar kameramanların sorularını yanıtlamamayı tercih etti. Yalnızca bir müjde veren Şahan Gökbakar yeni bir dizi geldiğini ama bunun sekiz bölümlük bir dizi olacağını ve Disney Plus'ta yayınlanacağını ifade ederek sevenlerine müjdeyi verdi diyebiliriz. Dizinin ise ayrıntılarına fazla girmeyen Şahan Gökbakar eski dizisi olan Celal ile Ceren şeklinde bir aile komedisi olacağını da ifade etti. Bu kadar tüyo veren Şahan Gökbakar ardından hızlıca gözden kayboldu. Evet arkadaşlar, magazin haberi videomuzun burada sonuna geldik. Bir sonraki magazin videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Ayrıca sizler de bu tarz videoların devam etmesi için kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz bana ve kanalıma destek vermiş olursunuz. Bana destek veren herkese şimdiden çok teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.